Selamlar herkese. Giz Tarot'a hoş geldiniz. İnşallah keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Geçen gün yaptığım açılımın aynısını niyet ettiğiniz aklınızdaki kişiler için tekrarlamak istiyorum. Bunlar Koç burcunun ilk dekanı ile ilgili olan kartlarımız. Kule kartı pek kullanılmıyor ama yönetici gezegeni Mars olduğu için ve buradaki bütün kartların yönetici gezegeni Mars olduğu için ben onu da dahil etmek istedim. Ona da soru soracağız. Hani burada ne oldu, ne yaşandı, senin bir eylemin miydi yoksa değiştirmek istediğin ama bir türlü değiştiremediğin bir durum vardı ve sistem müdahale edip öyle bir şey mi değişti? Burada bu beklenmedik etkenin ne olduğunu soracağız. Öncelikle bu kısma geçmeden önce 23 Mart 2025 saat 20.12 anın haritasını açtım ve niyet ettiğiniz kişiyi ne durumda, neler yapıyor bunlarla ilgili bilgi almak için bir de gökyüzüne baktım. 7. evde Koç burcu yükseliyor ve yönetici gezegeni olan Mars 10. evde Yengeç burcunda. Bu da bize kişinin şu anda toplumsal statüsüyle, kariyeriyle ilgili uğraştığından bahsediyor. Motivasyonu yüksek ancak ruh hali kişiyi çok fazla etkiliyor görünüyor. Ailesine ya da ailesiyle ilgili bir iş yapıyor olabilir. Geçmişine veya köklerine bağlı bir meslek sürdürüyor olabilir. Elbette herkesin aklındaki kişi böyle bir şey sürdürmek zorunda değil. Şu an Yengeç burcunda Mars düşüşte olduğu için kişi eleştirilere ve reddedilmeye karşı hassas olabilir. Açıkçası şu an gerçekleştirmek istediği şeyler var ama bunlar için yeterince motivasyonu yokmuş gibi hissediyor olabilir. Yine yönetici gezegenin Sabian sembolüne baktığımda Yengeç burcunun 21. derecesi Sabian sembolünün anlamı bir prima donna şarkı söylüyor sembolünü görüyoruz. Bu da yaptığı işlerde özgüvenle kendini göstermek istediği bir süreçte olduğunu anlatıyor bize. Takdir edilme ihtiyacı çok fazla yüksek görünüyor kişinin. Duyguları ve istekleri yoğun bir şekilde ifade etmek istediği bir süreçten geçiyor olabilir. Aynı zamanda kartlar diyorum, Sabian sembolü bize diyor ki burada hani çok fazla kendini göstermek istiyorsun, çok fazla parlamak istiyorsun bulunduğun alanla ilgili. Dikkat çekme isteğinden çok fazla bahsediyor. Bu da ego durumları yaşamana sebep olabilir dercesine geliyor. Bu kısma geçmeden önce şu kısmı sormak istiyorum. Burada ne yaşandı? Burada Mars etkili kule kartıyla bize geçmişinde ne olduğundan bahsedecek. Bunu öncelikle bir öğrenmek istiyorum. Bu kule anı, beklenmedik bu değişim, bu yıkım niçin yaşandı? Değnek ikilisi, tılsım beşlisi ve aşıklar kartı.
Deste altımızda kılıç dokuzusu. Bakın yani duygularından ziyade mantığıyla hareket etmiş olabilir. Bir alan bana daha iyi gelecek, burada parlamam gerekiyor dediği bir seçimden bahsediyor. Bu bazılarımız için başka bir partner seçimi olabilir. Bazılarımız için hayatından sizi uzaklaştırıp tamamen kariyerine, maddi yaşamına döndüğü bir süreçten bahsediyor olabilir. Bu alan neyse elinde patlamış görünüyor açıkçası. Tılsım beşlisiyle terk edilmiş hissi yaşamış olabilir. Bu da onu derin üzüntülere sürüklemiş. Bakın yani bile isteye bir alandan vazgeçmek zorunda kaldım. Aşıklar kartıyla dediğim gibi yanlış bir partneri seçmiş olabilir ya da planları doğrultusunda ilerlemek istediği o alan neyse biraz kişinin elinde patlamış gibi görünüyor. Yani inanılmaz ağır üzüntüler, depresyon, kaygı bozuklukları yaşamış ve bu alana sırtını dönmüş. Dediğim gibi bu eğer duygusal bir durumsa tembel de kalmış olabilir. Yani belki bu alanda kalıp mücadele etseydi bir şeyleri değiştirebilecekti. Ama o kolay olanı seçip duyguları olduğu halde bir alana sırtını dönmüş gibi görünüyor açıkçası. Yine burada bir kılıç dokuzlusuyla Mars vurgusunu görüyoruz. Dediğim gibi bu kule anı çok atıl kalıp yanlış hiçbir şey yapmayarak durduğu bir alan da olmuş olabilir. Ama daha ziyade bir ikililik durumu yaşanmış. Dediğim gibi bu kariyeri, planları doğrultusunda attığı bir adım da olabilir. Aşıklar kartıyla yanlış bir partneri ya da ilişkiye başka bir durumu yaşayıp böyle bir duruma da meyletmiş olabilir size. Çünkü bu alanla ilgili benim hayallerim vardı diyor. Bakın deste altıları konuşuyor. Yine bir kılıç üçlüsü de geldi. Dediğim gibi bu alan bazılarımızda başka bir durumu seçmektir. Kariyerini, eğitimini, belki kendi küçük dünyasında bir şeyleri vardır. Onları tercih etmiş olabilir. Ama çoğumuzda bir keder kartı, yani kılıç üçlüsüyle çok sıkıntılı durumları tercih etmiş olabilir. Dediğim gibi başka partner durumları söz konusu olmuş olabilir bazılarımızda da. Hemen şimdi soru sormak istiyorum. Şu an kendi hayatında ne durumdasın? Gündeminde neler var? Oh, oh maşallah geldi de geldi. Şunları şöyle alayım. Hatta şu alttaki kartları bir alayım. İyimserliğini koruduğu bir süreçten geçiyor. Şu an zaten şurada planlar yaptığından bahsetmiştik ve bunlar için eyleme geçmesi gerektiğini ağırdan iyiden iyiye hissettiği bir süreçten geçiyor muhtemelen. Dediğim gibi bu alan neyse biraz çatışmalı, zorlu bir süreç onun için ama bir yandan korkuları onu muhtemelen harekete geçirecek. Bakın yani ulaşmak istediği bir insan olabilir. Şu an onun hakkında bilgi topluyor olabilir. Yani gizliden gizliye stalkladığı, keşfetmeye çalıştığı biri olabilecek gibi halihazırda belki bazıları Birileriyle tanışıyordur. Ama burada dediğim gibi çok fazla çatışma durumu da söz konusu. Sanki bu hayatında olan kimse ya da yani olmamış olabilir çünkü bir keşif sürecinden bahsediyor. Dediğim gibi bilgi topluyor olabilir ama sanki mail etmek istediği bir alan var. Bu muhtemelen bu hayatında olan ya da olmasını arzu ettiği kişiye yönelik. Biraz tarotla desteklemek istiyorum. Şu an senin hayatında neler oluyor? Gündeminde neler var? Yani çalışmalarını güçlendirmek istediği bir süreçten geçiyor. Bakın Kupa Kraliçesi de yaptı. Alttaki kart ne demiş? Çatışma kartı. Güneş kartını da gördük deste altında. Bir insandan bahsediyor olabilir. Bu insanla ben iletişim kurmak istiyorum. Ve kuvvetli arzular içerisindeyim. Alt tarafta bir korku kartı da vardı. Dediğim gibi bu alan daha önce siz de olabilirsiniz. Bu ilerleyen durumlarda mutlaka öğreneceğiz bunu. Sorarak ilerleyeceğim. Duyguları olan, daha doğrusu yoğun bir şekilde sevebilecek bir insana dair bir potansiyel görünüyor açıkçası. Onunla güzel bir başlangıç yapmak istiyorum. Ona doğru harekete geçmem gerektiğinin çok bilincindeyim, farkındayım ve böyle bir zafer edasıyla ona doğru ben mail edeceğim. Çünkü yani onunla bir şekilde, bakın kılıç dokuzusu da görüyorum. Yani bu muhtemelen siz olabilirsiniz. Çünkü burada daha önce daha güzel zamanlarınızdan bahsediyor olabilir. Kılıç dokuzlusu çünkü bunu az önceki alanda da görmüştük. Bu üzgün halleri ben geride bırakmak istiyorum dercesine geliyor. Birazcık buraya destek alabilir miyim? Gündeminde neler var dedik senin? Ya bu kadar olur. Gözlemlemek, keşif kartı da gelmişti. Bu alan neyse tamamen sosyal medyadan takip ettiği, uzaktan seyrettiği bir insanla ilgili. Yolculuk kartı yine vardı. Kutsal yolculuk geldi. Sevgi dolu kadının üzerine dişil kartı geldi. Bölünmüş enerji. Bakın gündeminde ne varsa, yani çok fazla bir konuda onu da yapayım, bunu da yapayım. Çünkü Sabian sembolü ne diyordu bize? Prima Donna, tekrar okuyayım ya, unuttum. Bir Prima'da Donna şarkı söylüyor. Yani dediğim gibi o kadar çok fazla şeyle uğraşıyor olabilir ki ve her yerde parıldamak istiyor. Çünkü burada değnek altılısıyla birlikte zaferini böyle insanların gözüne sokmak isteyen bir atlı bir şövalye vardır. Burada tam olarak öyle bir şeyden bahsediyor. Enerjisi çok bölünmüş olabilir. Bir yandan kariyerini, toplumdaki statüsünü yükseltmeye çalışıyordur. Bir yandan ulaşmak istediği bir insan var. Her ne kadar şu an içinde bulunduğu durumda korku hissetse de birbirinizden uzakta da olsanız hem korku var hem de ben artık bu duygularımı bastırmayayım. Bu içimdeki kuruntuları bir şekilde eyleme geçerek en azından net bir şekilde bir başlangıç yaparak netleştireyim dediği bir insan var. Hayatında olmayan bir insan ve bununla yaratıcı bir girişimle, güzel bir adımla, eylemle bir şeyler Başlatayım. En azından bir netleşeyim ya, bu belirsizlik durumu ortadan kaybolsun. Çünkü yani alt taraftaki kartlara bakacak olursak ya bu insan kurban zihninden çıkmak üzere ve bir şeyleri başlatmak istediği bir süreçten geçiyor. Peki duygusal olarak ne durumda? Ya bu kadar çok kılıç dokuzlusu. Çok çok atıl kaldım ben diyor ya. Yani bulunduğum alan neyse bunu korumak için çok çabaladım. Yani harekete geçmem gerektiğinin çok farkındayım ama kafam o kadar karışık ki neyi nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bir netleşebilsem ulaşmak istediğim bu dişile, onun uğruna çok uykusuz kaldığım, belki sizden de bahsediyor oluyor. Yani çok üzdüm, çok üzüldüğüm bir alan var. Bunu bir şekilde oldurmam gerekiyor benim. Yani şansın, kısmetin benden yana olduğunu bilmem lazım. Bir dayanışma halinde harekete geçmem lazım diyor burası için. Buraya da şuradan destek almak istiyorum. Duygusal olarak ne durumdasın sen? Bakın durduk, alt tarafta da bir geri dönüş kartı var. Yani şu an hayatında olmayan bir insanı hayatına çekmek istediğinden bahsediyor. Çünkü bakın kılıç dokuzlusu, durdukça üzülüyorum, durdukça bekledikçe üzülüyorum. Yani sizi üzdüğünün de farkında. Bakın değnek kraliçesinin üzerine hissizlik kartı geldi. Yani sizden irtibat alamıyor olabilir. Bir şekilde irtibatınız vardır ama yine de duygularınızı eskisi gibi ona göstermiyorsunuzdur. Onun bu yaşadığı kafa karışıklığı ya da kararsızlıklar ya da yanlış bir tarafı, yanlış bir durumu seçmesi. Belki hani yanlış bir durumu seçmesi de demeyeyim. Yani öyle bir türlü bir zorluk yaşatmış size. Yani bunun kederi ve pişmanlığı içerisinde duygularını size göstermiyor olabilir. Sizinle iletişim kurmak istiyor olabilir. Belki bir şekilde dediğim gibi çok fazla gözlemliyor sizi. Hiç haberiniz yok. Bir şekilde duygularını, eylemlerini saklıyor olabilir. Ama geldiği noktada bir uyanışa, bir farkındalığa geçmiş görünüyor. Şuradan almak istiyorum. Peki size karşı gündeminde neler var? Nasıl bir enerjide? Duyguları, kafadarlar kartı, aile kartı. Kafadarlar kartı bana niyeyse kupa ikilisini hatırlatıyor. Yine olmazsa olmaz ileri geri kartımız. Bunu bireysel danışmanlıklarda da çok sık görüyoruz. Bakın yani dişilin olduğu kısma bu alt taraftaki neydi? Sevgi dolu kadındı. Burada da bir yolculuk vardı. Tam olduğu haneye bir girişim kartı geldi. Bunu çünkü kendi alanında da görmüştük. Rehberlik kartının üzerine yine bir aile, arkadaşlar, rehberler kartı geldi.
Ya bu muhtemelen sizsiniz. Bakın burada değnek altılısıyla ben ne bahsetmiştim sizden? Zafer kazanmak istiyor. Böyle daha doğrusu kendi hayatı ile ilgili kısmı okuduğumuz zaman böyle kazandığı zaferi, başarıyı herkesin gözüne sokmak istiyor. Yine Sabian sembollerinde de aynı şey vardı. Kendini öyle bir ifade etmek istiyor ki herkes görsün, herkes onun bir şekilde takdir edilsin dediği bir nokta var ve bu sizinle ilgili kısımda geliyor. Bakın ben bu adımı atmalıyım. Zamanında çok atıl kaldım, bir göründüm, bir kayboldum. O benim ailemdi. Belki gerçekten ailedeydiniz, aile bir yuvaydınız. Belki çok ciddi bir beraberliğiniz vardı ama onun belirsiz hareketleri, bir gelip bir kaybolmaları falan saçma sapan bir noktaya evirdi ilişkinizi. Şu an tam olarak böyle bir süreçten geçiyor. Ben ona doğru bir adım atmalıyım. Onunla bağımı tekrar kuvvetlendirmeliyim. Bir niyeti var sizinle ilgili. Bir girişim, bir potansiyel başlatmak istiyor. Ve bununla ilgili büyük bir başarı kazanmak istiyor. Sizinle ilgili gündeminde ne var dedik? Yarattığı zorlukları düşünüyor olabilir. Bakın yine deste altımızda bir tılsım kralı görünüyor. Çok çok atıl kalmış sizinle ilgili. Ya bakın hani kılıç kraliçesini görüyoruz burada. Yine tılsım kraliçesini görüyoruz. Aziz kartını muhtemelen daha önce evli, belki hala evli olanlarınız var aranızda. Bundan bahsediyor olabilir. Yani çok doğru düzgün bir şeye ben zorluklar yaşattım. Size çok fazla gözyaşı döktüğünün farkında olan bir insan var burada. Bazılarımız eylem almış olabilirsiniz. Küçük de olsa bir yoklamış olabilir sizi. Bir görünmüş, burada ileri geri kartını da görmüştük çünkü. Bir görünmüş, bir kaybolmuş olabilir. Geldiğiniz noktada birazcık ona acımasızca yaklaşacağınızı düşünüyor olabilir. Yani birazcık strateji yaptığı bir süreçten geçiyor. Ama sizinle ilgili gündeminde, yani kendi gündeminde baktığımızda kılıç dokuzlusunu falan gördük. Burada kılıç üçlüsünde görünce zorlu bir süreçten geçtiğini söylemek mümkün. Sizi düşündüğü zaman kendi yaptıkları yüzünden bir sorgu halinde görünüyor kişi. Sizinle ilgili gündeminde ne var dedik? Bakın pişmanlık kartını atıyor. Yani sanki yanlış insana, daha doğrusu doğru insana yanlış şeyleri yaptım ve şimdi onun şerrinden korkuyorum dercesine geliyor ya. Kılıç kraliçesi üzerine pişmanlık kartını attı. Ve yıkım kartı.
Yalnız olup olmadığınızı sorguluyor olabilir. Hala hayatınızdaysa bu insan, birlikteyseniz ama bir şekilde aranızda soğuk süreçler yaşanıyorsa, iletişiminiz doğru düzgün değilse, kendi içinizde kendinize yöneldiğinizi, kendinizi fark ettiğinizi, tamamen o öz değer enerjisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir. Bazılarımız bir kış ayında bu süreçleri başlamış, deneyimlemiş olabilir. Bazılarımız hani şu an içinde bulunduğumuz sürecin soğukluğundan bahsediyor olabilir. Ama bu kadar çok yıkım ve kış kartını yan yana görmek, dediğim gibi uzun zaman önce olmuş olabilir bu ve hala etkisi yaşıyor, taşıyor olabilirsiniz içinizde. Sanki bir süre önce yaşanmış bu. Yine bakın Tılsım Kraliçesi Oğlak Burcu'nun kartıdır. Yani o arketipi anlatır bize. Dediğim gibi Oğlak, Ocak zamanları, Aralık sonu, Ocak başı gibi bir süreçte yaşanmış olabilir. Tabii herkes uyumak zorunda değil, enerji okuyoruz. Sanki ya da şey de olabilir bu. Siz kendinizden çok emin, çok düzgün giderken, tamamen sevgi dolu bir enerjideyken hiç beklenmedik bir anda bu olaylarla karşılaşmış ve bunları deneyimlemiş olabilirsiniz. Tabii bundan da bahsediyor olabilir. Sizi düşündüğünüz zaman bu bütün bu arınmalardan geçtiğinizden de bahsediyor olabilir. Bunları da aktarmam mümkün. Peki size dair ne hissediyor? Şu desteden kullanayım. Size dair bu insan ne hissediyor? O bakın ya, hislerinde de kılıç üçlüsü geliyor. Bir kere size dair acaba ona bir şekilde gitsem, bütün duygularımı, ne bileyim borç aldıysa borcunu versem, ona somut bir şekilde başlangıç yapsak, bir şeyler teklif etsem bunu kabul eder mi? Ya da belki bir şekilde eyleme geçmek istiyordur. Çok fazla isteği vardır ama o artık bana set ördü, duvarları var onun. Ona çok çok zorlu şeyler yaşattım. Dediğim gibi araya birini almış olabilir, başkalarını almış olabilir. Bunun acısını şu an derinden hissediyor olabilir. Aynı şekilde sizin de böyle bu acılardan geçtiğinizde artık ona eskisi gibi gözle bakmayacağınızı düşünüyor olabilir. Yani sanki bir çatışma var orada, bir mücadele var. Yani inanılmaz acı çekiyor kalpsel sizi düşündüğü zaman. Yani dediğim gibi araya birilerini aldıysa bu durum hoş bir şey hissettirmiyor ona. Biraz desteklemek istiyorum burayı.
Yani bu kadar olur ya. Bakın yani kesinlikle sizi gözlemliyor. Hiç irtibatınız yoksa sizi araştırıyor. Çevrenizde insanlar varsa ortak arkadaşlarınız onlardan bir şeyler öğrenmek için bir şeyler soruyor olabilir. Yalnız olup olmadığınızı, ona hala kızgın olup olmadığınızı sorguluyor olabilir. Ya da hiç ortak bir çevreniz yok, tanıdığınız yok. Tamamen gözleyebileceği yerlerden sizi araştırıyor olabilir. İkiz alevinizle tanıştınız. Sadece ruhunuzun gösterdiği işaretleri takip edin. Her şey ilahi zamanla gerçekleşecektir. Ya bu aralar bakın ya yine ruhun çağrısına yanıt vermek, daha yüksek bir bilinç düzeyine adım atmak için zamana ihtiyacınız var. Burada yükselen inanç kartını da görmüştüm. Bir şekilde dediğim gibi sizinle ilgili çok çarpıcı rüyalar görüyor olabilir. Yani hissettikleri ona ağır geliyor olabilir. Dediğim gibi sizi düşündüğü zaman inanılmaz acı çekiyor. Demek ki gündeminde olan insan, gündeminde yaşadığı zorluklar, ulaşmak istediği o tamamen saf sevgi enerjisinde olan, ona çok verici davranmış olan insan siz misiniz? Ve biz diyor ki bu savaşı bir şekilde kaybettik, çok çatıştık, çok mücadele ettik. Kendinden kaynaklı bir problem olduğundan da bahsediyor. Bir yandan size gelesi var, eylem noktasını elbette soracağız. Ama sanki böyle eyleme geçersem, harekete geçersem çok fazla mücadele edecekmişiz gibi geliyor. Yani ben ona öyle şeyler yaşattım ki şu an ne olduğunu çok idrak ediyorum. Dediğim gibi hayatınızda yok olma ihtimaliniz çok yüksek. Ayrı olduğunuzdan bahsediyor. Sanki o ona yaşattıklarımı hak etmiyordu. Bu yükleri de daha fazla çekemedi ve gitti, terk etti. Eminim o da mutlu değil dercesine geliyor. Bakın burada bu alanda neyse bu bütün sınırlar öğrenilmiş, bütün sırlar, gizemler öğrenilmiş olabilir. Araya çok zaman girmiş olabilir. Bunlardan da bahsediyor olabilir elbette. Sizi düşündüğü zaman ama hala acı çeken bir insan var. Yani bir insan sizi düşündüğü zaman acı çekiyorsa demek ki orada ters giden bir şeyler vardır. Yani hiç umurunda olmayan bir insanı düşündüğünüz zaman acı çeker misiniz? Çekmezsiniz. Belli ki bu insan yaptığı, yarattığı pişmanlıklar, o karmaların bedelini ödediği bir süreçten geçiyor. Bakın nesiller boyunca ona aktarılan olumsuz kalıplarını temizliyor. Yolculuğu aceleye getirmeyin kartıyla. Aslında burada nesillerden bahsetmek mümkün değil. Muhtemelen kişi eğer araya birini aldıysa, hak ettiğiniz değeri size vermediyse ve dediğim gibi zor şeyler yaşattıysa size, bunlarla yüzleştiği bir süreçten geçiyor. Burada hani atalardan değil de kendi yediği nanelerden kaynaklanıyor demek çok mümkün. Peki olası süreçte bir eylem, bir hareket, bir pişmanlık için bir adım atar mısın?
Evet, adım atarım diyor. Yine değnek prensi kartında deste altında görüyoruz. Bakın yani bir zamanlar çok fazla güç mücadelesine girmiş olabilirsiniz. Bakın burada çok ağır bir şekilde, ağır demeyeyim ama bütün kartlar hemen hemen şeyden bahsediyor. İhanetten bahsediyor. Bir şekilde sizin sevmediğiniz insanlarla ortaklık kurmuş olabilir. Bir şekilde sizi aldatmış olabilir. Bunu yakalamış olabilirsiniz. Çünkü yani Kılıç Beşlisi bizi yine Venüs'e getirir, yardımcı yönetici gezegeni ve burada yapılan bir haksızlıktan bahsediyor. Ben içime döndüm. Yani doğru insana yanlış şeyi yaptım. O şu an tamamen kendi öz değerine, öz saygısına geri döndü. Bakın burada da aynı kart vardı. Burada da tılsım dokuzusu. O kendini var ediyor. Tamamen kendine odaklandı. Çok inanılmaz iyi bir yerde. Ben ona eylem yapmak istiyorum. Aramızdaki bu zorluğu kavuşmayı da tamamlamak istiyorum. Mutlu olmak istiyorum diyor onunla. Yine araba kartı Yengeç Burcu'nun temsili. Ya, duygularımla ona bir adım atmak istiyorum. Burada tılsım prensesi var. Yani tılsım prensi aslında bu kart. Kesinlikle bir eylemden bahsediyor ve hem de titizlikle atılacak bir eylemden bahsediyor. Ağır olabilir, yavaş olabilir ama burada bir eylem var. Bakın tam da altında yine tılsım sekizlisi var. Gerçekten çabalamak istiyor, uğraşmak istiyor. Başak Burcu, Güneş Başak Burcu'ndadır tılsım sekizlisinde. Titizlikle bunu yapmak istiyor görünüyor. Çünkü burada dediğim gibi muhtemelen bu açılımı izleyenler çok zor şeyler yaşamışsınız. Dediğim gibi yani ihanet potansiyeli çok fazla var burada. Burada yani geçmişinizde bu insan size ihanet ettiyse bunlarla yüzleştiği, ağır bir yüzleşme yaşadığı bir süreçten geçiyor. Bu eylem noktasında da 3 kart alabilir miyim? Pişmanlık olduğu yere pişmanlık kartı geldi ya. Sizin onu affetmenizi beklemek şöyle dursun, size kötü davrandığı için kendisini bile affetmekte zorlanıyor ve ermiş kartının üzerine geliyor bu, bakın. Her yerde her şeyde seni arıyor, seni hissediyor. Aklının bir köşesinde hep seninle karşılaşmayı umut ediyor. Güneş kartı ile birlikte geliyor. Bu bence hani bu bekleyiş artık aydınlanacak gibi bir şey geliyor benim içime. Bakın yani yine dedikodu, yani şeyden de korkuyor olabilir. Çevrenizdeki insanlardan korkuyor olabilir. Ya beni artık kimse istemiyor. Benim hakkımda çok konuşuyorlar. Bütün olup biten gün yüzüne ayyuka çıktı. Yani sadece onu değil, çevresindeki insanları da ikna etmek zorundayım gibi bir şeyler düşünüyor olabilir. Ruhun çağrısına yanıt vermek ve daha yüksek bir bilinç düzeyine adım atmak için zamana ihtiyacı var ki zaten bu zamanı eminim deneyimlemiş olabilir. Çok uzun zamandır düşünüyor olabilir. Çünkü ermiş kartı bize biraz içimize dönmekten, tamamen o manayı kendi içimizde aramaktan bahseder ve zaten kişi geldiği noktada pişmanlığı orada yakalamış. Ay kehanetleri kartından da bir tane almak istiyorum.
Harekete geçme zamanı. Yeni ay Koç'ta. Bakın yani sistem kişiye bunları öğretiyor olabilir. Değiştirilmeyecek hiçbir şey yoktur. Çok güzel geldi. Bu mesajı da şuraya koymak istiyorum. Son olarak da Rumi'den bu insana dair 3 kart isteyeceğim. Ne bilmeniz gerekiyor? Bu insana dair ne bilmeniz gerekiyor? Enerjim düştü ya bir anda böyle. Yıldız kartı. Tılsım yedilisi. Bakın yani deste altımızda değnek ası. Siz nasıl bir alandaysanız orada kalmaya devam edin. Varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli bir yaşamın olsun dedi kartlar size. Bu insan umudunu kaybetmemiş, umudunu yitirmemiş, bir şans yakalamak için size harekete doğru geçecek olabilir. Yani tılsım yedilisi biraz ağır geçen süreçlerden bahseder. Ektiklerini biçmekten bahseder. Yine Satürn yönetici gezegeni olan bir karttır. Zor süreçler dediğim gibi eğer araya başka durumlar aldıysa, yaşattıysa size bunlarla yüzleştiği bir süreçten geçiyor belli ki kişi. Dediğim gibi bir eylem veriyor kartlar bize. Bakın değnek kralı da var yine alt tarafta. Şeytan kartı, bunlar birazcık daha umarım geçmişte kalmıştır. Yani zaten bu ermiş noktasına ulaşmak öyle herkesin deneyimleyebileceği bir nokta değildir. Yani dilerim pişmanlıklarını, yaptığı yanlışları fark eder ve doğru düzgün adımlarla, eğer siz de hissederseniz, daha doğrusu istiyorsanız doğru düzgün bir eylemle harekete geçer. Dediğim gibi ermiş kartı ağır süreçlerden bahseder. Burada tılsım yedilisini de görüyoruz. Yani ne oluyorsa sizin hayrınızda oluyor. İnanın buna. Siz dediğim gibi nasıl bir alanda parlamaya, kendinizi var etmeye devam ediyorsanız lütfen o alanda kalın. Çünkü burada öğretisini, derslerini almış olan bir insan aktarılıyor bize açılımla birlikte. Eminim egosunu törpülemiştir. Yani dilerim en azından bir helallik almak için size gelir. Çünkü burada vicdanı rahatsız olan bir insan var. Çok öyle anlatılıyor. Ne kadar zamanın geçtiği önemli değil diyeceğim ama üzülüyorsunuz elbette. Yani çok şey değil. Yani eğer uzun bir süredir size gelemiyorsa kendi içinde yüzleşiyor. İnanın buna. Bakın yani ne diyor kart? Sizin onu affetmenizi beklek şöyle dursun, size kötü davrandığı için kendini bile affetmekten zorlanıyor. Yani bu insanla ilişkiye başladığınızda onun gerçek yüzünü, gerçek yüzü de demeyeyim ama bambaşka bir insan tanıyıp ilişkinin sonlarında bu insan nasıl bir insanmış, ben onu hiç tanıyamamışım gibi durumlar yaşamış, deneyimlemiş olabilirsiniz. O da şu an inanın bilmiyorum, belki aynaya bile bakmakta utanıyor. Sizi düşündüğü zaman yüreğine ağır ağır şeyler saplanıyor olabilir. Belli ki bu zaman ona değiştirilmeyecek hiçbir şeyin olmadığını öğretmek için ağır işliyor olabilir. Belki dediğim gibi siz çok inanılmaz zor süreçler yaşadınız. Ruhunuz, kalbiniz öyle sıkıştı ki şu an kişi de aynı şeyleri deneyimliyor olabilir. Yani dediğim gibi değiştiremeyeceği şeyleri kavrayıp görmesi için sistem onu sıkıştırıyor olabilir. Çünkü tılsım yedilisi Satürn etkili bir karttır ve Satürn der yani bize, ne derler astrologlar?
Eli sopalı bir öğretmendir o. Muhtemelen kişi şu anda yaptığı yanlışlarla yüzleşiyor ve harekete geçmesi gerektiğinin çok bilincinde. Dediğim gibi dilerim öğretilerini alır, derslerini alır ve size doğru harekete geçer. Çünkü burada umudunu yitirmemiş ya da umudunu canlı tutan bir insan var. Böyle bir açılımda umarım her şey arzu ettiğiniz gibi, gönlünüzden geçtiği, dualarınızdan geçirdiğiniz gibi gerçekleşir. İnşallah her şey sizin hayrınıza olur diyorum ve açılımı burada noktalıyorum. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.